Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi sizlere Mektubat-ı Rabbani 1. cilt 251. mektubun Ashab-ı Kiram hakkındaki bölümünü okuyacağım. Zira son günlerde Muaviye radıyallahu anh ve onunla beraber olup Hazreti Ali Efendimizle mücadele edenler hakkında Ashab-ı Kiram'ın şanına yakışmayan şeylerde şekilde konuşanlar var. Daha evvelden bunları biz alim, ehl-i sünnet bilirdik. Maalesef her gün yeni bir şeyler çıkıyor. Diyalogçulukları çıktı. Bir takım abdest meseleleri, kadınlarla alakalı tokalaşma, yan yana namaz kılma meseleleri, faiz meselelerinde, gazoz meselesinde, epey meselede hatalarını gördük. Şimdi daha büyük bir fecaat. Hz. Muaviye radıyallahu anh sevmiyormuş. Bakalım kimi sevmiyormuş. Onu sevmeyen ne olur? Ve alem bil ki bu mektubat İmam Rabbani Müceddid Ehl-i Sani Ahmedül Faruk Serhendi isimli Kuddise Sırrı rahmetullahi aleyh hem Allah dostudur, hem müçtehittir, hem müceddittir. İkinci birinin müceddididir. Akaidde müçtehittir ve birçok ilimlerde müdakkiktir. Ve alem bil ki enne ashaben nebiyyi aleyhissalatü vesselam, bil ki Efendimiz Aleyhisselam'ın ashabı küllühum küberâ uzamâ, hepsi büyüklerdir, azametli, tazime layık şahıslardır. Yenbeği en yuzkere küllehum bittazimi. Hepsini tazimle, hürmetle zikretmek lazım. Ravel Hatib an Enes radıyallahu anh. Hatib, İmam Hatib Enes radıyallahu anh rivayet etmiş. Kale şöyle demiş Enes radıyallahu anh. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnnallâh ahtareni. Allah Teala beni seçti. Ahtare li ashaben. Benim için ashab seçti. Arkadaşlar seçti. Ahtare li minhum esharen. Onlar içinden benim için akrabalar seçti. Ve ensaren yardımcılar seçti. Femen hafazani fihim. Kim beni onlar içinde muhafaza ederse, onlar hakkında muhafaza ederse hafazahullah. Allah da onu muhafaza eder. Allah da onu muhafaza etsin. Femen azani fihim. Kim onlar hakkında, onlar arasında bana eziyet ederse azahullahu. Allah-u Teala da onlara eziyet eder. Allah-u Teala da o kişiye eziyet eder. Bak benim için ashab seçti diyor. Arkadaşlar seçti yani ve eshar, akrabalar. Muaviye radıyallahu kimdir? Efendimiz Aleyhisselam'ın kayınbiraderdir. Kız kardeşi Ümmü Habibe radıyallahu anh'a Efendimiz Aleyhisselam'ın hanımıdır, annemizdir. Ebu Süfyan'ın kızıdır radıyallahu anh. Bunlar ailece akrabadırlar. Ailece görüşürler. Bir gün Ümmü Habibe'nin yanına gittim diyor Muaviye radıyallahu anh rivayette. Efendimiz Aleyhisselam namaz kılıyordu. Bir elbiseye bürünmüş namaz kılıyordu. Dedim ki Kardeşime, Efendimiz Aleyhisselam böyle tek elbiseyle mi kılıyor? Tek kumaşta mı kılıyor? Evet. Biraz önce o kumaşta beraberdik demek istedi yani. Üzerinde eziyet, herhangi bir necaset olmadığı için o elbiseye bürünerek namaz kılmış. Bunu bizzat Efendimiz Aleyhisselam'ın evinde gördü. Oraya girip çıkan bir insan. Efendimiz Aleyhisselam'a akraba olan bir insan. Ona eziyet eden kime eziyet etmiş olur? Aklımızı başımıza alalım. O aileye, Ehl-i Beyt'in devamıdır onlar. Ashab-ı Kiram da Ehl-i Beyt'le beraberdir. Ehl-i Beyt'i Ashab-ı Kiram'dan nasıl ayırıyorsun? Hazreti Ömer'i, Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ı, Hazreti Osman'ı Ehl-i Beyt'ten nasıl ayırıyorsun? Bak hepsi zincirlemesiyle akrabadırlar. Üstelik Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ali Efendimizin kızıyla evlenmiştir. Bu da var. Neden? Akrabalık bağları kuvvetli olsun diye. İyi düşünelim yani. İyi anlayalım. Haddi aşanların ne büyük fecaat işlediğini de anlamış olalım. Muaviye radıyallahu anh 168 hadis-i şerif rivayet etmiştir. Birçok dini mesele o hadis-i şeriflerle bize gelmiştir. Yani kıldığımız namazda, bazı meselelerde, dinlediğimiz ezanda onun hakkı var. Ezan okunurken nasıl dinleyeceğiz? Ettehiyyatü nasıl okuyacağız? Bunlarla alakalı rivayetler Muaviye radıyallahu anh'tan geliyor. Ya dinin bir takım meselelerini o rivayet etmiş. Ve bunun rivayetlerini bütün hadis-i şerif kitapları, 6 sahih kitap almış. Bazıları müttefakun aleyhtir. Dolayısıyla dil uzatanlar çok felaket bir duruma düşmüş oluyorlar. Çok kötü bir duruma düşmüş oluyorlar. Tez zamanda tövbe etmeleri lazım. Ashab-ı kiramdan, Efendimiz Aleyhisselam'dan, Allah-u Teala'dan özür dileyerek, istiğfar ederek itikatlarını, anlayışlarını düzeltmesi lazım. Ve Tabarani an İbn Abbas radıyallahu anhuma enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle men sebbe ashabi, kim benim ashabıma söverse, dil uzatırsa ve aleyhi lanetullahi, Allah'ın laneti onun üzerine olsun, vel melâket, meleklerin laneti üzerine olsun, ve nâs ecmaîn, bütün insanların laneti onun üzerine olsun. İşte bu lanet bunların başına iniyor. Ve rava İbn Adi an Ayşe radıyallahu anha. Ayşe validemizden rivayet. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdu. İnne şirâre ümmeti, ümmetimin en şerlileri, en kötüleri, en adileri ücerâuhum ala ashabi, ashabım üzerine cüretli olanlardır. Ashabıma karşı cüretli olan, edepsiz olan, hakaret edenlerdir. Ve mâ vaka beynehum minel münazaat vel muharabat. Ashab-ı kiram arasında bir takım olaylar, harpler olmuş, çekişmeler olmuş. Bunlar yenbagî sarfuha ve hamluha ala mehamilin hasenetin. Bunları güzel bir yorumla yormak lazım. Güzel bir manayla manalandırmak lazım. Ve ibaduhum anil heva ve taassub. Ve ashab-ı kiramı taassub, ırkçılık, hemşericilik, tarafkirlik duygusundan ve heva, nefsani arzular duygusundan uzak tutmak lazım.
Fe inne tilkel muhalefati, çünkü bu muhalefetler, bu itilaflar, bu tartışmalar kânet mebniyeten alel içtihadi ve tevil. İçtihat ve tevil üzere dayanıyordu. İçtihatları var. Onlar içtihat durumuna ulaşmış, seçilmiş insanlardır. La alel heva vel heves. Heva ve heves, arzu ve keyfe değil. İçtihadi bir meseleydi. Kema enne cumhur ehli sünneti ala zalike, ehli sünnet ulemasının ekserisi bu görüştedir. Yani diyorlar ehli sünnet uleması ve ehli sünnet akaid kitapları ashab-ı kiramın tartışmalarında içtihat hatası olmuştur. Yani Hazreti Efendimizin içtihat haklıydı. Karşısındakilerin içtihadı hatalıydı. İçtihadi bir hatadır. İçtihattan dolayı hiçbir müçtehit levmedilemez. Velakin yenbe en yuleme enne muhalifil İmam Ali radıyallahu anh. Bilmek lazım ki Hazreti Efendimiz'e muhalif olanlar kânu alel hatayı, hatadaydılar. Ve kânel hakku fi canibihi, hak Hazreti Ali Efendimiz'in tarafındaydı. Velakin lemma kâne hazel hata hataen içtihadiyen, fakat bu hata içtihadi bir hata olunca kâne sahibu ba'iden anil melameti. Dolayısıyla içtihatta hata yapan zata levmetmek olmaz. Levmden, dil uzatmaktan uzaktır. Merfu'an anuhul muhahazetu ve muhahaze sorumlu olmak, ahiretten mesul olmak durumu ondan kalkar. Kema nakale şarihil mevakıf anil Amedi. İmam Amedi'den, Şafii ulemasındandır. Onun şerh edenleri Mevakıf şerhi. Bu da akaid kitabıdır. O ondan böyle nakledilmiştir. Evet. Enne vakadel Cemel ve Sıffin ne diyor bakalım? Cemel ve Sıffin vakaları kânet ala veçhil içtihadi. İçtihat yol üzereydi. İçtihadi bir şekilde olmuştu. Ve sarra Şeyh Ebu Şükür ve Salimi, Şeyh Ebu Şükür Salimi fit Temhid kitabında açıklamış ki enne ehl-i sünnet vel cemaat, ehl-i sünnet vel cemaat uleması zahibune ila enne Muaviyete ma taifeti mine sahabeti, Hazreti Muaviye ve beraberinde olan bir takım ashab-ı kiram ellezine kânu mahu, onu beraber bulmuşlardı. Kânu alel hata. Hata üzereydiler. Yani hatauhum içtihadiyen. Onlar hatası içtihad ediler. Çünkü orada binlerce ashab vardı. Kale Şeyh İbn Hacer fis Savaik, İbn Hacer Askalani Savaik eserinde enne münazate Muaviyete, Muaviye radıyallahu çekişmesiyle Ali radıyallahu anh'a Hazreti Efendimiz'den ile olan çekişmesi kânet ala veçhil içtihad, içtihat yolu üzereydi. Ve cel hazel kavle min mutekidat ehli sünneti ve bu sözü de ehli sünnetin itikadından saymıştır. Ve ma kâle şâril mevakıf min enne kesiren min ashabina zebu ila enne tilkel münazati lem tekun ala veçhil içtihad.
Mevakıf Şerhi Taftazani'nin sözleri de bu. Ona değindiriyor İmam Hazretleri. O ne demiş? Ashabımızdan pek çoğu bu tartışmaların içtihadi olmadığına gitmiştir. Ve muradu ondan minel ashab, ashabtan muradı ey taifetin huve. Hangi taifedir? Kimdir onlar? Fe inne ehle sünneti hakemu bi hilafi zalike. Bu sözün hilafına ehl-i sünnet diyor ki o tartışmalar içtihadidir diyor. Şarihin vermiş olduğu açıklama burada yetersizdir. Kemal Merhab konuyu geçti. Kütübül Kavm, ehl-i sünnet ulemasının kitapları meşhunetun bil kavli bil hata, hata il içtihadiyi, içtihadi hata olduğuna dair hüküm verilmekle doludur. Dolayısıyla burada ehl-i sünnetin görüşü ashab-ı kiramın bir kısmının Hazreti Efendimiz'e karşı çıkması içtihadi bir hata ile olmuştur. Bu söz ehl-i sünnetin itikadıdır, görüşüdür, anlayışıdır. Kema sarra bil Gazali'yi vel Kadı Bekir ve gayrıma Kadı Bekir ve İmam Gazali Hazretleri ve birçok ulema bunu açıklamıştır. Dolayısıyla felâ yecuzu tefsiku muhalifil İmam Ali'nin Hazreti Efendimiz'e karşı çıkanlara fasık demek caiz değildir. Tadliluhum, onlara sapık demek caiz değildir. Galil Kazı fi Şifa, Şifa Şerif'te kaldı. İmam Gazali diyor ki Kâle Malik radıyallahu anh, İmam Malik radıyallahu anh hazretleri buyurmuş. Men şeteme haden min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabından birine söverse, o birisi Ebu Bekir'in, isterse Ebu Bekir olsun ve Ömer olsun ve Osman, ev Muaviyete ya Muaviye olsun, ev Ömer ibn Amr ibn As, Amr ibn As olsun hocam İsmail. Hangisi olursa olsun fe in kâle kânû alâ dalalin ve küfrin dese ki bu kişiler dalalettedir, küfürdedir derse kutile, öldürülür. Ve in sebbehum bi gayri haza min meşatemetin nas. İnsanların sövdüğü, ileri geri konuştuğu şekilde bu küfür ve dalalet değil de insanların kendi aralarındaki taciz ettiği sözlerle konuşursalar bu durumda nükile nekalen şediden, şiddetli şekilde cezalandırılır. İcabında halifenin emriyle dövülür. Felâ yekûnü muharibu aliyin kefereten kema zâmetil gulâtu miner rafadati. Rafizilerin, azgınların bazılarının dediği gibi asla ve kat'a Hazreti Efendimiz'e karşı çıkanlar kafir değillerdir. Ve la fasıkaten fasık değillerdir. Kema zâme bazı insanlar da böyle zannediyorlar. O da doğru değil. Mevla Teala inşallah ehli sünnet itikadını tam anlamaya, tam teslim olmaya bizi muvaffak eylesin. Muhalefet edip de kaymaktan, sapmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Sapıklara da fırsat vermesin. Elhamdülillah.